Bu dersimizi Tinkercad'in devre galerisine inceleyeceğiz. Bakalım ne gibi devreler var. Önce giriş yapalım. Evet, devreler kısmına giriyoruz. Daha sonra galerilere tıklıyoruz. İlk olarak tasarımlar açıldı. Üç boyutlu tasarımları burada inceleyebilirsiniz. Farklı kişilerin yaptığı. Gene burada devreler var. Devrelere tıklayalım. Ve birçok hazır devre karşınıza çıkacak burada. Ee, bu, bir, bu şekilde paylaşılan devreler üzerinde e, biz de düzenlemeler yapabiliyoruz. Kendimize, kütüphanemize alabiliyoruz bu devrelerimizi. E, bunları nasıl yapıyoruz? Bir örnekte açıklayalım. Bakın burada otuz iki L E D'li bir flash devresi var. E, R C robot yapılmış. Burada breadboard'u öğretmek için yapılmış bir devre. Datalogger devresi. Burada dot matrix elde edilmiş. NeoPixel L E D'lerle e, halka L E D var burada. Gene aynı şekilde e, buzzer var. Potansiyometre var. Buradan e, ayarlar yapabiliyorsunuz potansiyometre ile. Servo motor devresi. Gene vantilatör devresi. Fan motoru bağlanmış gene bu devrede de. Birçok devreyi burada inceleyebilirsiniz. Şöyle ben size gezdireyim. Diğer tasarımları yükle derseniz farklı devreler açılacaktır. Biz bu devrelerden e, uzaktan e, kumanda ile L E D nasıl yakılıp söndürülüyor bunu inceleyelim birazdan. Gene P I R dedektör var. Hareket algılayan sensör. L C D kontrolünü sağlayabilirsiniz. Üste çıktığınızda buradaki menüden şu anda popüler olanları tıklarsanız bakın birçok devre gene karşınıza çıkacak burada da. Farklı tasarımlar var. Diğer tasarımları yükle derseniz yüzlerce tasarım burada yapılmış durumda. En yenilere tıklayabiliyorsunuz. Şu anda en yeni yapılmış tasarımlar da burada. Display uygulamaları, motor uygulamaları, sensör uygulamaları. Mesela şurada gaz sensörü var. Bunları deneyebilirsiniz. Şimdi tekrar biz şu anda popüler olanlardan uzaktan kumandayla e, L E D nasıl yakılıyor ona bakalım.
iki bin favorilerin içindeydi. Evet, bu uygulamamızı e, tıkladıktan sonra kopyala ve Tinker'la diyoruz. Benim tasarım ekranıma gelecek birazdan. Evet, şu anda tasarım ekranıma geldi. Uzaktan uzaktan L E D kontrol diyelim. L E D kontrolü uzaktan kumanda ile diyelim hatta. Kumanda ile L E D kontrolü dedik. Şimdi önce bir çalıştıralım. Devre nasıl çalışıyormuş bir bakalım. Kodumuzu da açalım aynı zamanda. Şöyle çekelim. bire bastığımızda birinci led yandı. Sıfıra basayım. Evet, ilk led sıfır. Sırayla bu şekilde ledleri yakabiliyorsunuz. Tüm ledleri yaktım şu anda. Aynı butona bir daha basarsanız o ledi söndür söndürüyorsunuz. Mesela bire bastım, birinci ledi söndürdüm. Sıfıra bastım, sıfırıncı led söndü. Sıfıra tekrar basarsam o led tekrar yanacaktır. Bu şekilde e, bir tasarım yapılmış. Şimdi kodunu inceleyelim. Biz de bir küçük ekleme yapalım bu koda. Şimdi öncelikle kütüphane dosyası eklenmiş burada. Biz e, kumandadan okunan de değer, bakın şurada e, değişkenimiz burada. Sonuç değerini tutan, e, kumandadan gelen veriyi tutan değişken burada. Biz bu değeri seri port ekranında da görelim. Buraya serial nokta print ln, hemen buradaki değişkenimizi yazalım. Bunu heksadesimal olarak görelim. Değişkeni yazdıktan sonra virgül koyup büyük harfle hex yazıyoruz. Şu anda e, seri port ekranı, seri port başlatılmış mı bir kontrol edelim. Evet, seri port şurada başlatılmış. Kodumuza baktığımızda e, tek tek tuşlar okunuyor. Mesela power tuşunun karşılığı buymuş.
Full artı tuşu. Burada e, bir numaraya bastığınızda kumandadan gönderilen sayı değeri F D sıfır sekiz F yedi sayısı. Gene burada iki, ikiye bastığınızda F D seksen sekiz yetmiş yedi sayısı gönderiliyor. Bunları görelim. Simülasyonu başlatıp hemen burada seri monitörü açalım. Şu anda sıfıra bastım. Gönderdiği sayı F D otuz C F. Bakın F D otuz C F sayısı gönderildi. Up'a basalım. F D elli A F. Bakalım o da nerede? Bakın F D elli A F. Down. F D on E F. Buradan bu sayıları görebilirsiniz kumandadan nasıl e, veriler gidiyor. E, siz de kod ekleyebilirsiniz. Mesela yukarı tuşuna bastığınızda tüm ledler yansın, aşağı tuşuna bastığınızda tüm ledler sönsün diye e, kod ekleyebiliriz buraya. Mesela şurada tüm ledleri söndüren kodlar var. Hemen bunu alıp e, burada switch case kullanılmış. Bakın switch case break'lerle kırıyor burada. Şunlar şöyle ayırabilirsiniz. Buraları break'leri. Ben ne yapacaktım? Up'a e, şu an down, down'a bastığımızda hepsi sönsün diyelim mesela. Buraya tamamını koydum kodumuzun. Şunları tab'la düzenleyelim. Hepsini de yakalım. Aynı zamanda. Tabi bunu for döngüsüyle de yapabilirsiniz. Çok daha bu kadar kod yazmadan yapılabilir. Buraya high ya da bir yazabiliyorsunuz. Yakmak için. Low'ları bir yapıyorum. Şu anda dördüncü pini yaktık. Beşinci pini yansın, altı yansın, yedi yansın, sekiz ve dokuz. Simülasyonumuzu başlatalım. Şu anda başladı. sıfırı yak yaktık. bir, iki. Hepsini yakalım. Bakalım yazdığımız kod işe yarıyor mu? Şu anda e, sıfır, bir, iki, üçü yakmamız gerekiyor. dört, altı, yedi, sekiz. Şu an tüm ledleri yaktım. Down tuşuna basalım. Hepsi söndü. Up'a basalım. Hepsi yandı. Hepsini söndürelim. ikiyi yakalım.
iki yandı, üç yansın. Bir daha basalım. üç de yandı. İkisini söndürelim. Down'la. İkisi de söndü. Yukarı doğru bastım, basalım. Hepsi yanıyor. Bu şekilde biz de koda bir ekleme yaptık. Ee, burada bu uygulamada uzaktan kumandayla bir led nasıl kontrol ediyor, birden fazla led nasıl kontrol ediyor? Ee, bunu gördük. Ee, biz de bir ekleme yaptık. Ee, siz de daha fazla eklemeler yapıp e, uzaktan kumandayla herhangi bir şeyi kontrol edebilirsiniz. Ee, herhangi bir sistemi. Buraya led yerine röle bağlayıp e, daha çok akım çeken e, bir sistem kontrol edilebilir. Bir sonraki uygulamamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.